Sevgili seyircilerimiz, oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen cep telefonunuzu ve çağrı cihazlarınızı kapatınız. elli altmış altmış yetmiş ışık yılı önce uzaylılar dünyaya, dünyalılar da uzaya giderlerdi. Ya sen niye
Dünyaya gidip gözlemlerini yapıp tekrar Mekke'ye dönmelisin. Unutma, seni orada pek hoş karşılamayabilirler. Biliyorsun geçen sefer gittiğimizde bizi taşlarla, sopalarla kovalamışlardı herhalde, hatırlarsın.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Hatırlamaz olur muyum? De git pis musibet diye bizi kovalamışlardı. Daha sonra bizim uzay mekiğini de yeni çıkan bir traktör zannetmişlerdi. Ana! Ana! Ulan şu traktöre bak! Ulan bu traktörün ne kadar hızlı yapmışlar lo. Ulan bu traktör bu kadar hızlıysa iki saatte tırpanlarız ekinleri diyorlardı. Ay diyorlardı. Daha sonra bizim uzay mekiği uçmaya başladığında da Ula! Ula! Bu herifler bu traktörün uçanını da yapmışlar lan.
Şeybek, evladım burada yer çekimi var.
Ha öyle mi?
Adam gibi yürü biraz.
Holly hop değil mi bu?
Dünyadan getirdik onu biz.
Dünyadan getir.
Evet evet.
Holly hop. Tamam.
Uzay biz atıyoruz.
Tamam. Dönecek değil mi? Kendi dönüyor değil mi? Ne oldu?
Yenge ne yapıyorsun sen? Sen çevirmesini
Tamam abi.
Kapa çeneni.
bilmiyorsun ya.
Kapa çeneni.
Haddini bil.
Haddini bil, sen haddini bil.
Haddini bil.
Haddini bil, daldan dala.
Edirne'den.
Edirne'den.
Daldan dala.
Aşıkım.
Aa!
Aşıkım.
Aslında şey ben yerine benim emekli olmam lazım ama kaldım bu iki salağın arasında ya.
Ben emekli olacağım zaman sana söylerim.
Ama ben emek...
Daldan dala Edirne'den.
Haddini bil, haddini.
Aşıkım. Aşıkım daldan dala.
Edirne'den.
Daldan dala, daldan dala.
Dal, dal.
Dal, dal. Değil, değil, duydun değil, gördün.
Dal, dal. Gördüm.
Duydun değil, gördün.
Gördüm.
Niye? Niye çabuk?
Ya ne oluyor be?
Gel buraya. Bir dakika.
Ne oluyor be? Ne getiriyorsun?
At at bana.
Kolay gelsin yenge. Ellerin dert görmesin. Lütfen yerlere kabuk
Geri sayım başladı.
Yetiş. Geri sayım başlasın.
Başladı. Üç, iki, bir.
Ne oldu?
Ne oldu, niye gidemedi Şeybek?
Niye gidemedi bu gene?
Işın cihazı bozuldu herhalde. Git Dodos'u bul.
Dodos, Dodos, şşt, Dodos. Bir bak, bir bak.
Ne var ne ne?
Jeneratör yok mu?
Ne yapacaksın?
Ya herif gidecek, yolda kaldı.
Nereye takacaksın canım?
Adama takacağım. Şey, şeye, herife.
Geri sayımı başlatıyorum.
Zahmet olacak, buyurun. Geri sayım başladı.
Üç, iki, bir.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Sana Korkular bıraktım, bir yeni başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum.
Evrende yalnız olduğumuzu zannediyorsunuz. Oysa yaşam tohumları uzaydan geldi. Boşluktakiler bizler yine geldik.
Ya beni köyün hiçbir kızı beğenmiyor. Ne bağırıyorsun be?
Sen yakışıklı olmak istiyorsun.
Vay bildi. Vala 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 vala. Vay vay.
Önde geleni.
Önde geleni. Şebek.
Sahtekarın önde geleni.
Ama senden büyüksün.
Ver şunu sopası bu o şeyi. Al. Sahtekarın önüne gitsin sen. He? Niye dolandırıyorsun milleti?
Şebek. Şebek.
He?
Ayıp değil mi ama? Ayıp değil mi?
Ben hiçbir şey değilim.
He?
Ben medyum değilim.
Peki, peki medyum değilsin de nesin sen?
Medyum değilsin de sen kimsin?
Sen kimsin de medyum musun?
Sen. Sen nesin? Sen nesin? Ya sen kimsin kurban?
Sen medyum musun?
Ben hiç kimseyim.
Saldırın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunun gerçek yorumlarını alalım seyircilerden. Bence e, seyircilerin yorumunu çekelim.
Dobra dobra böyle.
Evet. Röportaj yap bakalım. İnsana benzer bir kılığı var mı?
Hayır, olur mu öyle şey? İnsana benziyor.
Bu da mı insan ya Rab?
Boydan al.
Allah'ım. Boydan alayım.
Her türlü.
Ay boyunda ne var?